Eskiden gülmeme challenge yapardın, özlemedin mi? Abi bugün beni asla güldüremezsiniz. Bugün mümkün değil. Deneyebilirsiniz ama mümkün değil. Gülersen ölersin. Ya bunu izlemek istemiyorum ama güleceğimden değil, midem bulanıyor. Bunu geçebilir miyim? Harbiden midem bulanıyor. Yani
Hoş geldin.
Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
İyiyim.
İyileri sikiyorlar.
Üstündeyim tek başıma para değil.
Ben sana ne yaptım ya?
Am göt meme çüksik yarrak taşık otuz bir.
Sen kalk gel kendine.
Ben yalan bir dünyanın içindeyim Elif.
O zaman yalanmamışım. Sana ne yarram?
How do we dice an onion? Big onion, look at that. Woo! To the good onion. Good onion is a heavy onion. It's a six pound onion. It's also an onion where the onion is put. This is the tip of the onion, of the onion. The onion is not the knife around the onion. Remove the pepper skin of the onion. Dice an onion and onion. Cut the onion in half on the onion and onion. Then the onion, the onion with onion, onion, onion right here. Onion, onion, the onion.
İnsanlar çok yalancı, merhametsiz. Ee, bu ekonomide ne kaynaklı insanların aynı.
Lang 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 samsak deve.
Abi gidersen kalemini kırarlar.
Ben tövbemi geri aldım. Tanrım sen bana.
Ve sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde evlatlarıma da...
İnsanlar çok yalancı.
Alo, ben
Let's go, Steve. Yeah, come on, man. Let's go, Steve. Oh! Hey! No! What the? Nah. Hey, low-key, he was shaking it though. He bounced it on some balls. He different. Oh!
Trump or Biden?
Type of dumbass question.
Trump or Biden?
If you say Trump, you a bitch, and your mama gonna fall down the flight of stairs. Biden.
Why?
So you racist?
I'm not racist. I'm just wondering why.
Right now.
<laughs> I'm not down for that. Trump or Biden?
Type
Jenny had them apple bottom jeans, boots with the fur. Got the whole club looking at her. She
Jessica! Did you sleep with your goddamn teacher?
What?
Did you sleep with your teacher?
Mister Wilson?
Mister Wilson.
No, I didn't!
Yes, you did!
No, I didn't!
Jessica, you're a little slut.
<laughs> What the... Abi bizde kalk soğan doğru olur. Bunda hocanla sikiştin mi diyor ya. Fake bu ya. Öyle bir tokat yok bro.
I'm telling you. I was failing chemistry. You're out of the house. What? You're out of the house. Pack all your pack all your shit. You're out. Out.
Bu skeç herhalde. Bu olamaz yani. Bu yok değil mi böyle bir şey?
They ordered a pizza and then put a sign on the door that says, "Scream Shannon, your pizza is here. And don't ring the doorbell or knock. Our grandma is sleeping." So the delivery guy did it.
Thank you. My grandma.
They ordered a pizza and then put a sign on the door that says, "Scream Shannon, your pizza is here."
Anladım abi. Not safe for work. Gönder abi gönder. Değil mi? Caho'nun kanalı zaten. Anasını s*** kanalın zaten. Wow! Hey! Hey!
Arkadaşlar şu bildiğimiz ampul AK Parti'nin simgesini gösteriyor. Ben ise şu ampulün yanında aydınlıkta oturacağıma karanlıkta otururum daha iyidir. Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.
Yanlış cevap Ebu Cehil. İnternetten tanışmak normal bir şeydir yazıyorsun. Yarın kontrol edeceğim.
No. The R two D two thigh highs stay on during sex.
Shit, that's gonna make me bust a nut like R two D two. Am I right, fellas?
Durmaz abi beni çağırmışsın abi, buyur. Ustam be. Şu küvette bir sıkıntı var da. Nasıl yapalım? Bakalım abi. Bakalım da. E, nedir abi tam sıkıntısı? Bilmem. Bir eğil de bakalım ustam. Abi sudasın ama sen ya. İstersen çık da öyle bakayım. Şimdi suyun içine girince ısındık. Çıkınca üşümeyelim ustam. Yo yani. İçerisi iyi abi ya, sıcak yani, öyle şey üşümezsin yani. İçerisi sıcak diyorsun yani usta.
Ritmi falan var ya, ona takıldım böyle. Bir de bir gün yüreğim yol olarak filan. Ben bir takıldım bu dansa. Dansladı dansladı. <laughs> Dedim tamam, bu çok doğru bir dans yani. Ritmi falan var ya, ona takıldım böyle. Bir de bir gün
Ay chat çok hızlı akıyor, tıklayamıyorum.
Ben bir takıldım bu dansa. Dansladı dans.
Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni orada burada birileri. Hadi git dönme geri.
Saatler olsun. Sağ ol abi, eyvallah. Nasıl olmuş? Çok güzel abi. Çok güzel. Eline koluna sağlık abi. Sol taraf İyi, iyi abi. Var mı sıkıntı? Yok, hiçbir sıkıntı yok abi. Sağ olasın. Eline koluna sağlık.
Selamlar, selamlar, selamlar. Bir Jahrein'in Let's Play Warband, haydi Warband oynayalım. Şu tüccarla olan işimizi bitirelim. Bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, fazla taktik yapmama gerek yok. Ama yine de bir taktik olarak <clears throat> nasıl bir uygulama gösterdiğimi, yaptığımı göstermek istiyorum. Öncelikle herkese F bir F iki deyip beni takip edin diyorum. F birde manevra şeyleri var. ikiye basıyorum, bu okçuları seçiyor. F bir F bir diyorum. Buraya yerleşin diyorum okçulara. bire basıyorum, bu şeyleri seçiyor. E, piyadeleri. F bir F bir dedim. Onları da buraya yerleştirdim. Hani böyle bir basit bir şey yapıp düşmanın saldırısını bekleyebilirsiniz. Bu da Hero ekibi. Hero'yu da buraya dikelim. Şimdi e, başka seçenekler var. Gördüğünüz zaman ikiye bas.
Arkadaşlar yani bunlara gülüyorsanız çok büyük sorunlar var hayatınızda. Ananı sikeceğim ama niye açılmıyor ya? Diyebilmek için yaşadım diyebilmek için.
Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Hyundai. Amcam Optimus Prime'ın hayrına yaptırmış oldurduğum Otobot Camii satılıktır. Decepticonlar hariç herkes arayabilir. Sadece ciddi alıcılar.
Hi, can I get one non-alcoholic water? And um, is your Travis Scott burger halal?
Yeah, hi, we don't serve Travis Scott burgers.
Hi, can I get...
Etmeyelim. Bir daha alıyoruz.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Listen closely. I'm D J Ergik. But look, some people are using my videos.
Bu ne? Çok salaktı ya. Ya bir daha alabilir miyim? Gerçekten Allah'ım yarabbim.
Merhaba, nasılsın kardeşim? İyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Tamam güldüm. Yeter.
Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Ses pompa.